Tekrar hoş geldiniz efendim.
Bana ne yaptınız?
Sizi kurtarmak için gerekeni yaptık Silas.
Ben onlardan biriyim.
Mac'in biyoteknolojik deneyleri sayesinde zihniniz donörün sinir ve iskelet sistemine aktarıldı.
Adım Sibernetik Simbiyoz Akıllı Robot. Adım Silas. Bana verdiğiniz hizmetler için teşekkür ederim. Ama artık sizin gibilerin yardımına ihtiyacım kalmadı. Artık bitti.
Albay Leland Bishop.
Bulkhead, moralinin bozulmasına izin vermemelisin.
Evet Bulk, kendini toplamak zorundasın.
Ne faydası var?
Gücünü yeniden toplamalısın. Zamanı geldiğinde senin...
Benimle. Yardımıma ihtiyacınız olduğunda mı? Artık yeni biri var ya.
Hey Bulkhead, düşündüm de eğer istersen Starscream'den aldığım zırhı kullanabilirsin. Güvenli kask giysisi.
Ne o, koltuk değneği mi?
Bulkhead, o bana lazımdı.
Çekil önümden çaylak.
Yürüyebiliyor. Bence göreve hazır görünüyor.
Ah, hayır, buna daha fazla katlanamayacağım.
Ciddi olamazsın Raf. Evde kalma cezası mı aldın?
Aynen öyle. Çünkü birkaç ödevi atlayıp sınavlarımı aksattım.
Yani 100 yerine 90 almış.
Merkezde fazla zaman geçiriyorum.
Rafael, telefonla konuşmuyorsun değil mi?
Hayır anne. Bey'e selam söyleyin. Notlarımı yükseltene kadar ben ekipte yokum çocuklar.
Birini geri kazanırken diğerini kaybettik.
Çok garip. Lord Megatron, Breakdown'un sinyali geri dönmüş gibi görünüyor. Ele geçirilmiş de olabilir.
Dikkatle araştırmaya başla. Bir otobot oyunu da olabilir.
Umarım öyle değildir. Breakdown kaba biri olsa da döner tamponlu bir uzmandır. Breakdown nerelerde? Breakdown? Sana ne oldu böyle?
İçeride bir maden yatıyor ama hiçbiri Megatron'u bunun kadar etkileyemez. Şimdi beni liderine götür hemen.
Saat 16.30'da yüksek güvenlikli askeri bölgeden bir uydu çalındı. Kayıtlar Breakdown denen Decepticon'un aldığını gösteriyor.
Uzun süredir ortalıkta yoktu.
Belli ki Breakdown üsse araç modunda girmiş. Üstünde biriyle birlikte.
İnsanla eşleşmiş bir Decepticon mu?
Kimin yaptığına dair bir ipucum var. Çalınan uydu Demokles projesiymiş.
Silas tarafından icat edildi.
Eski Albay Bishop onu geri istemiş olmalı.
Evet, Silas hasta sanıyordum.
Ben de öyle.
Ajan Fowler, Silas dönmüş olsa bile sizce Mac Decepticonlarla anlaşma yapmış olabilir mi acaba? Megatron'un böyle bir fikri kabul edeceğini sanmıyorum.
Ama neden? İnsan robot ortaklığı işe yaradı.
Genellikle evet.
Knockout, bu da kim oluyor böyle? Ve buraya neden getirdin? Adım Silas. Diğer adımla sibernetik simbiyoz akıllı robot. Size bir teklifim var.
İşte bu insan Breakdown'a zarar vermiş. Lütfen bırakın ben de ona zarar vereyim.
Optimus Prime'a yarar sağlayan bir canlıyı küçümsememenizi öneririm. Yani bu gezegende. Bence hiç iyi olmaz.
Bu ne olabilir?
İnsan faktörü.
Etrafına bir bak, Silas. Koca bir gemi dolusu orduyu yönetiyorum. Bir insan olarak bana ne verebilirsin?
Ben sıradan bir insan değilim. Ve bu da sıradan bir silah değil.
Demokles, Pentagon'u ortadan ikiye bölebilecek ya da bir daha parçalarına ayıracak kadar güçlü bir ışın silahı. Bu bir dahinin eseri ve artık Megatron'un elinde.
Gezegen üzerindeki herkesi, her şeyi mahvedebilir mi?
Hedefe kilitlenerek ufak bir dokunuşla.
Peki karşılığında benden ne istiyorsun?
Yalnızca masanda ufak bir yer.
Uydu Decepticonlarda olsa bile yine de giriş kodu olmadan kullanamazlar. Var olan tek kopya da Colorado'daki merkezin güvenlik servisinde.
Neye mal olursa olsun kodu Decepticonların almasını engellemeliyiz.
İşe koyulalım.
Hayır hayır, olmaz. Aktif göreve hazır olduğunu sanmıyorum. Bence buradan ayrılmamalısın.
Dikkat! Bütün personel binayı acilen boşaltın. 5. seviye radyasyon sızıntısı var. Tekrar ediyorum. Bir an önce binayı boşaltın. 5. seviye radyasyon sızıntısı.
Decepticonlar önce gelmiş. Komuta merkezinin güvenliğini sağlayalım.
Otobotlar da gelmiş.
Megatron, sakin ol. Lord Megatron, Soundwave'in Demokles'i çalıştıracak şifreyi buradan geminizden girmesi gerekebilir. Ana bilgisayara aktarana kadar Demokles onun emrinde olur.
Soundwave, uyduyu denemeye hazırlan.
Vay canına.
Umut verici.
Geri çekilin. Ratchet, desteğe ihtiyacımız var.
Ben giderim.
Hayır, olmaz.
Ajan Fowler'ın gözetimi altında Demokles projesini etkisiz hale getirebilir misin?
İnsan temelli iletişim ağını destek almadan mı hem de Rafael'siz mi?
Burada ne yapıyorsunuz?
Evlat, sana ihtiyacımız var.
Otobotlar, Rafael çalışırken onları oyalamak zorundayız.
Bence bu hiç sorun olmayacaktır.
Ratchet, beni de yollamalısın.
Daha kolay hedef olasın diye mi? Hareket yeteneğini hala tamamen kazanmış değilsin.
Ama Breakdown döndü. Onunla hesaplaşmam lazım. Yapma, çocuklar bile göreve gitti.
Pekala Bulkhead, göreve gidebilirsin.
Evet.
Ama benim seçtiğim göreve.
Girdim ama hedef sistemine ulaşamıyorum. Güvenlik duvarı çok sıkı.
Hadi evlat, Decepticonlar koda ulaşırsa Demokles ışınlarıyla tepemizde dikilecek.
Kodu alsınlar. Uydu olmadan işlerine yaramaz.
Ne demek istediğini anlayamadım.
Uyduların yörüngeye oturmaları için manevra iticileri vardır. Yer bulma programını kırabilirsem uyduyu bile bozabilirim.
Harika. Lavabo ne taraftaydı acaba?
Ne? Olmaz. Annem seni görürse...
Sakin ol. Ben komando eğitimi almış bir adamım.
Ninja eğitimi alsan bile umurumda değil. Annem arkasında olanı bile görür.
Sisteme biri mi giriyor? Soundwave, bir sorunumuz var.
Jasper, Nevada. Bunlar otobotların insan ortakları olabilir.
O zaman belki de sorunla sen ilgilenmelisin.
Adamlarından biri çok daha uygun olur bence.
Hemen.
Hedef açık, giriyorum. Iskaladın.
İyi geceler korsan.
İyi ki kaldırım nöbeti verdin Reg. Kozlarımızı paylaşmak için sabırsızlanıyordum. Nerelerdeydin Breakdown?
Sabırlı ol. Seni de yanına yollayacağım.
Sen Breakdown değilsin.
Ama sen Bulkhead'sin. Ve bu da operasyonlarımdan birini son engelleyişin olacak.
Silas.
Adım Sibernetik Simbiyoz Akıllı Robot.
Bulkhead orada mısın? Bulkhead! Optimus, korkarım Bulkhead'in yardımımıza ihtiyacı var.
Aa, alt dizgiyi nereye saklamışlar?
Havluyu nereye koydunuz? Bir türlü bulamadım.
Yavaş hareket ediyorsun. Sağ tarafın çantada keklik. Bacakların zayıf.
Sana zayıfı göstereceğim.
Ve ben sıradan bir insan değilim.
Yardıma geldim. Yeniler bunun içindir.
Demek bir yeni diğerine karşı. Bu işteki son günün olacak.
Uyduyu işlevsiz hale getirmeye çalışıyorlar. Silas, bir çocuğu alt etmek ne kadar zor olabilir? Silas! Şifreyi ele geçirdik mi? O zaman çocuğu hedefle ve işini bitir.
İşte fırsat ayağımıza geldi. Otobotlar, komuta merkezine ilerleyin.
Neredeyse bitti.
Raf, aferin harekete geçti.
Aa, ben yapmadım ki.
Çocuklar, burası Jasper.
Oo, az önce evimi gördüm.
Ben de evimi görüyorum. Bizi hedefliyorlar.
Her an olabilir evlat.
İticiye tam güç ver.
Evet, sen bir dahisin.
Rafael Jorge González Esquivel. Burada neler oluyor?
Grup ödevi anne.
Silas, bir an önce merkeze dön.
Anlaşılan birinin planı daha başlamadan sona erdi.
Söylemem gerekirse yıkıcıların bütün hamlelerini ezberlemiştim.
Gelecek vaat ediyorsun çaylak.
Silas, masadaki yerini kazanmayı başardın.
Lord Megatron, bundan onur duydum.
Ama Knockout'un operasyon masasında.
Bundan çok büyük bir memnuniyet duyarım.
Hayır Lord Megatron, neden?
Çünkü bana önerebileceğin tek şey Demokles'ti. Artık başka bir şeyin kalmadı. İnsan faktörünün katkısı oldu ama yanlış tarafa oldu.
Araştırmalarına muhteşem bir konu olacak.
İncelenmedik kablo ya da lens bırakmayacağımdan emin olabilirsiniz.
Hayır, hayır. Megatron, hayır. Hizmet etmeye geldim. Hayır. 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 Hayır.